Rize'den yapılan atışla ilgili görüntüler, Yunan basınında büyük yer bulmuştu. Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi Tayfun'da yeni gelişmeler yaşanıyor. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci Tayfun balistik füzesinin farklı varyantları geliştiriliyor, dedi. Savunma sanayinde yüzde yüz yerlilik hedefiyle projeler üreten Türkiye, ilgili alanda her geçen gün kendisini daha ileriye taşıyor. Türk mühendisler, kendilerine verilen imkanlar kapsamında sınırları zorlayarak yerli ve milli bir savunma sanayisi için yeni projeler hayata geçiriyor. Dünya çapında bir marka haline gelen Türk savunma sistemleri, Türk milletini gururlandırmaya devam ediyor. Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi. Roketsan ve Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından geliştirilen Tayfun füzesi, Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi olarak kayıtlara geçti. Tayfun'un Rize'den yapılan deneme atışları, özellikle Yunanistan'da geniş yankı uyandırmıştı. Tayfun'un farklı varyantları geliştiriliyor. Roketsan'dan yapılan son açıklamaya göre, Tayfun'dan güzel haberler gelmeye devam ediyor. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, yaptığı açıklama Tayfun'un farklı varyantları üzerinde çalışmalar yapıldığı ve füzenin geliştirildiğini duyurdu. İkinci. Ayrıca Tayfun balistik füzesinin seri üretiminin de devam ettiğini belirtti. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.